Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Tütüncü Köyü'ndeyim. Resmi kadastro yoluna cephe araçla yanına kadar geldik. iki bin beş yüz metrekare bir tarlanın şu an içindeyim. Bakın burası arkadaşlar. Şekli dikdörtgen, köye sekiz yüz elli metre. Şimdi ben arkadaşlar kamerayı alıyorum. Size de bütün detayları göstereceğim. Bakın buradaki tarlaların hepsi bu şekilde. Böyle dikdörtgen bakın. Yolun altındaki tarla da öyle. Yanındaki. Bizim yanımızdaki bütün parseller bu şekilde. Zaten şimdi siz bunu drone'da da göreceksiniz, izleyeceksiniz. iki buçuk dönüm. Tütüncü Köyü'nde Gönen'e beş altı kilometre mesafede. Köyün meydanına bir kilometre, son eve sekiz yüz elli metre mesafede. Meydanda bir tane market var. Kahve, cami hepsi var arkadaşlar. Servisi de var köyün. Aradığınız her şeyi marketten alabilirsiniz. iki buçuk dönüm hobi bahçesi için mükemmel bir yer değerli izleyiciler. <coughs> Bölgede bakın hep böyle bağ evleri var. İnsanlar böyle konteynerini yapmış. Suyu bulmuş. Bölgede su da var. Kendine yaşam alanı oluşturmuş. Bakın yukarıda da var. Hemen burada yanımızda da bir konteyner ve çadır var. Keçi bakıyor adam. Ama şu an orada bakıyorum, hala çalışıyor mu orası bilmiyorum. En son keçi bakılıyordu. Yerimiz bu şekilde sevgili izleyiciler. iki bin beş yüz metrekare tarla vasfında bir yer. Müstakil tapulu. Sahibi Gönen'den arkadaşımız. Satışında herhangi bir sorun yok. iki bin beş yüz metrekare tapu alanımız mevcut. Yer gerçekten çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar. En üstüne kadar bakın oraya kadar gidiyor. Yeşilin bittiği yere kadar bu şekilde geliyor. Aracımız da tarlanın başında.
Kullanışlı bir yer. Komple ekilip dikiliyor. Hobi bahçesi için muhteşem bir alan. Bakalım bu yer kimin olacak? Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan bizleri takip etmeyi unutmayın. Sahibinden nokta com'dan diğer ilanlarımıza da bakabilirsiniz. Telefon numaralarımız videonun sağ alt ve sol alt köşesinde yazıyor sevgili izleyiciler. Bizlere o numaralardan ulaşabilirsiniz. Bakalım bu yer kimin olacak? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tarlayı son kez gösteriyorum. Bakın bu şekilde değerli izleyiciler. Alıcısına hayırlı olsun. Hoşça kalın.